Herkese selam. Ben Ediz. Bugün sizlerle beraber Blitz Royale'e gelen Ninja Kaplumbağalar güncellemesini oynayacağız. Hızlıca oyuna girelim. Hiç oynamadım. Sizinle beraber göreceğim. Şimdi bakalım, map aynı. Madalyonlar aynı mı? Tamam, madalyonlar da aynı. O zaman favori yerime atlayarak başlayalım. Şimdi Ninja Kaplumbağa eşyaları var yani. Doğal olarak. Ve ilk olarak Mikey'nin nunchucklarıyla başladık. Michelangelo'nun nunchuckları. Bunlar nasıl çalışıyor tam olarak bilmiyorum. Creative map'lerde birazcık denemiştim ama tam mantığını çok bilmiyorum. Şimdi şöyle. Ha, şu. 20 vuruyor bu arada. Hasarı az. Hasarı niye bu kadar az oğlum? Bu niye bu kadar az vuruyor? Değişik. Bilmiyorum, göreceğiz. Aha. Bak şöyle bir şey. Ha, o bak bu çok vuruyormuş. Tamam, bu 85 vuruyor bak aslında. Şunu da şöyle yanına gidip sonra bam bam pompayla iki tane koysan iyi işe yarar. Abi abi abi. Allah, bu ne ya? Denk gelen rakibe bak. Neyse hemen hızlı hızlı daha alışacağız, daha alışacağız. Ha, az önceki elde bir tık hızlı öldüm. Şimdi bunların farkı ne? Hepsi yakın dövüş silahı sonuçta değil mi? Anasını satayım, sıçtık ya. İyi, yine gittiler en şeyi, en gıcık madalyonu verdi. Abi yine mi aynısı? Şaka mı bu? Neyse, bir önceki el çok iyi deneyememiştik zaten. Mesela bunların hasarları falan farklı mı? Şimdi bu arada bu videonun, bu günün ikinci videosu. Yani hızlı bir program var, anlarsın ya. Ama video çekmekten ve şey yapmaktan zevk alıyorum ya. Hoşuma gidiyor yani. Tamam, pompalımız yok. Bir dakika, mesela şöyle. Ha, countdown'u var abi. Saçmaymış o zaman.
Şöyle. Şu. Ya bak şu, yapmanız gereken şey şu. Şöyle. Şu. Bu hareket bu yani. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sonsuz olması da güzelmiş bu arada. Yani hiç kırılmıyor. Kırılma olayı yok. Mesela. Bir dakika. Ha, tam. Güzel lan o zaman. Özgür'ün taarruz tüfeği güzeldir. Özgür'ün taarruz tüfeği iyidir. Severiz. İyi bu arada. İyi iyi. Nançaklar kullanılır. Şu havaya doğru. Oğlum iyi lan dash özelliği. Güzel bu arada. Şuradan bir drop alalım. Aha bak orada bir fight dönüyor. Onlara. Abi kim sıkıyor? Babayı izliyorsunuz değil mi? Aa, bir dakika. Oo, gölge izleyenimi aldın ha. Ha, bu 20 vuruyor. O yüzden bunda bir tane dash atacağım. Sonra pompalıyla geçeceğim. Lan. Abi ya bana niye sıkıyorsun ya? Ya önümden adam geçiyor. Bana sıkıyor ya. Oğlum delireceğim ya. Kral sen hayırdır ya? Sen drop'u mu alacaksın? Botmuş ya. Ben de adam sandım. Aha aynen aynen ona sık. Kral. İkiniz de si abi.
Ha, öldü. Abi sen ya. Bu arada imkanı yok ya. Bak bir de çalıntı gedikçiyle ya. İmkanı yok ya. Oğlum bu adam beni orada yani rastgele sallayıp vurmasın yani. Şimdi bu sefer konforlu kulaçlara gidelim. Severiz. Durdurulamaz madalyon. Aha, Rafael'in bıçakları. Sayıları. Sayına. Oğlum bunun mesela ne farkı var? Hasarı mı farklı? Sadece tipi farklıysa çok saçma çünkü. 4 tane aynı eşyadan getirmiş olur. Olur, severiz. Mesela şunun üstüne deneyelim. Oğlum bu daha kötü lan. Niye öyle mesela? Bir dakika gel bakayım. Mr. Beast. Aa. Şöyle. Allah Allah, anlamadım. Bir dakika bak. Oo bak bunun şöyle böyle bir skill'i var. Abi çok salak bir şey lan. Oha pompa. Ama salak dedik de herifin pompalısına baksana. Şunu gömelim. Direkt dümdüz fulledi, iyi. Kral gelin lan. Şöyle. Neredesiniz bro? Oo, eski mitikler geri mi gelmiş? Aa bak bu yok, bu kaldırılmıştı. Güzel. Dur. Şöyle. Şu. Oo. İyi vurdu, iyi vurdu. Fuck. Hasarını ölçmedim ama iyi vurdu yani. Abi. Atla atla atla. Adam olacaksın. Ananı. Abi ya iki kere 118 vurdum herife ya. İki kere 118 vurdum. Ayıptır ya. Hayır, son maç. Birazcık ilerleyeyim, fark etmiyor bana. Yani birinci olmak, kazanmak umurumda değil. Oo, katanaları da gördük. Tamam, güzel. Şimdi süper katanalar.
Katanaların tipleri bayağı iyi bu arada, yalan yok. Ya abi. Of, silahı aldı ya. Abi abi dur dur dur. Abi dur ya. Geber ya. Aa, vallahi sinirimi bozuyorlar ha. Tamam. Güzel, şimdi ilk challenge'ımızı şey yaptık. Şu. Yani gördüğümüz gibi aynı. Oo bak bunun hasarı çok mesela. Bunun şey hasarı çok yüksek. Şu yere direkt doğrudan vurma hasarı. 40 vuruyor baksana, bak bu güzelmiş aslında, kullanılabilir. Oo çok güzel silah verdi. Olur. Bro sen hayırdır ya. Aa, bu harbi güzel bak. Bir tek bu belki birebir savaşta kullanılabilir. Aha tepik. Tepik kullanılır ya. Ama pompalı olarak kullanmayacaksınız tepiği. Tepi ittirme olarak. İttirme özelliğini kullanacaksınız. Aha. Ulan çok kötü oynadım, iyi mi? O zaman bu güzel. Bensiz çatışılıyor mu orada? Lan. Oğlum tepik kullanırken düşme hasarı alabiliyor muymuşuz? Aa, yeni öğrendim ha. Her gün yeni bilgi öğreniyorum. Gün 1. Gibi bir şey oldu. Abi ne kadar hasar aldım ya. Lan. Lan. Abi yeter. La ikisi de bana sıkıyor ya. Şaka gibi ya. Şerefsiz. Şerefsiz. Ah.
Abi bu... Normalde kılıcın yerine alırım. Ama almayacağım şimdi videodan dolayı. Ya var ya, sırf videodan dolayı. Normalde kılıç kılıçtan çok daha iyi de. Tamam, şu in. Arkadan da mı birisi sıkıyor ya? Her yerde bir ateş sesi var. Tamam. Aslında şu an bir şeyim olsa iyi olurdu. Takip vizörü. Chapter 6'daki. Aha. Hop ve bu da Ninja Kaplumbağa güncellemesiydi. Boom. Ha! Da da da. Bam. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. İki video attım. Lütfen bir like atın, abone olun. Arkadaşlarınızla paylaşın, bir şeyler yapın. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.